Ağzından çıkanı kulağın duysun. Bunu birçok kez söylemişizdir tartışma esnasında ya da işitmişizdir. Birileri bize söylemiştir. Genelde hoş olmayan kelimeler duyduğumuzda ya da söylediğimizde kullanılan bir ifadedir. Kadim zamanlardan kalan devasa bir bilgi. Tabii biz bu ifadeyi kullanırken sarf edilen kelimenin hoş olmadığını belirtmek için söylüyoruz. Fakat bu ifadenin çok daha derin bir anlamı vardır. Kullandığımız her kelimenin bir frekansı vardır ve biz hangi kelimeleri kullanırsak o kelimenin frekansına bürünürüz. Cymatics ses dalgalarını görüntüye dönüştürüyor. Gördüğünüz gibi frekans değiştikçe görüntü de değişiyor. Eğer biz birbirimizin sesini görebilseydik, tıpkı buradaki gibi sesin yayıldığı her ortamda bu şekillerin oluştuğunu görürdük.
Her kelimenin frekansı farklıdır. Örneğin sevgi, muhteşem, ışık gibi kelimeler yüksek frekanstadırlar. Kahretsin, aptal ve küfür içeren kelimeler düşük frekanstadırlar. Ve bizler hangi kelimeleri daha fazla kullanırsak frekansımız o doğrultuda değişir. Biz hangi frekans aralığındaysak evrenin yasası gereği o frekansa sahip olayları, insanları ve eşyaları çekeriz hayatımıza. Çok küfürlü konuşursanız düşük frekansta olacağınız için ne kadar arıza tip varsa sizi bulur. Ayrıca başınız dertten de kurtulmaz. Biri biter, diğeri başlar. Eşyalar için de geçerlidir. Diyelim ki bir cihaz aldınız, arızalı çıkar. İade etmeye çalışırsınız, muhatap olduğunuz kişi aksi çıkar, tartışırsınız. Tartışma esnasında yine düşük frekanslı kelimeler kullanacağınız için frekansınız tekrar düşer. Böyle insanlar varken ben nasıl küfür etmeyeyim diye yakınırsınız. Fakat unuttuğunuz bir şey var. O tartışmayı çıkaran kişiyi hayatınıza siz dahil ettiniz. Kendi frekansınızı düşürerek düşük frekanslı insanlar çektiniz kendinize. Siz küfrettikçe arıza çıkaranlar sizi bulur. Onlar karşınıza çıktıkça küfretmeye devam edersiniz. Olaylar peşinizi bırakmaz ve bu döngüyü kırmadığınız sürece bu şekilde devam eder. Evrende var olan her şey canlı veya cansız bir frekansa sahiptir. Oturduğunuz koltuktan tutun da giydiğiniz kıyafetler, ayakkabılar, satın aldığınız cihazlar veya herhangi bir şey, her şeyin ayrı bir frekansı vardır. Siz eşyaları seçtiğinizi zannedersiniz, aslında onlar sizi seçer. Sizin frekansınız neyse etrafınızda olan canlı cansız her şey benzer frekanstadır. Yüksek frekanslı biriyle muhatap olsanız dahil iletişiminiz uzun sürmez. Bir şekilde birbirinizi görmemeye başlarsınız. Daha önce çok iyi anlaştığınız biriyle bir şekilde birbirinizden uzaklaştıysanız bunun sebebi frekans aralığınızın değişmesidir. Bundan dolayı bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim derler. Hayatınıza neyi çekmek isterseniz onun frekansına bürünmeniz gerekiyor.
Hayatınıza sağlığı, mutluluğu, bereketi çekmek istiyorsanız frekansınızı yükseltmeniz gerekiyor. Bunun için kullandığınız kelimeleri iyi seçin. Düşüncelerinize dikkat edin. Sadece ağzınızdan çıkan kelimeye değil, düşündüğünüz şey de önemlidir. Taze gıda tüketmeye dikkat ediniz. Çünkü paketlenmiş ve konserve gıdalar düşük frekanstadırlar. Ayrıca yemek yaparken ne düşündüğünüze dikkat edin. Yemek yaptığınız esnada o gün içerisinde tartıştığınız birisiyle zihninizde hala tartışmaya devam ediyorsanız o yemeğin frekansını düşürmüş olursunuz. Bazen aynı ölçülerle yaptığımız yemeğin lezzetinin tutmamasının sebebi bundan dolayıdır. İçtiğimiz suyun yüksek frekansta olması bizim frekansımızı büyük ölçüde etkiler. Bedenimizin büyük bir oranı sudan oluşur. Profesör Doktor Masaru Emoto yaptığı çalışmalarda su kristallerinin aldığı şekilleri fotoğraflamıştır. Doktor Emoto birkaç tane kabın içini suyla doldurarak her su kabına farklı müzik dinletmiştir. Pozitif kelimeler içeren müziklerin su kristalleri şahane bir sanat eserine dönüşürken, negatif kelimeler içeren müziklerin su kristalleri korkunç bir hal almıştır. Doktor Emoto'nun yaptığı farklı çalışmalar neticesinde suyun bir hafızası olduğunu ve su kristallerinin müzik, söz ve kavramlara tepki gösterdiğini ispatlamıştır. Bu çalışma gösteriyor ki evrende su içeren her şey işittiği ve algıladığı frekansa bürünüyor. Sebzeler, meyveler, çiçekler, ağaçlar, her birinin hafızası var. Abese suresi 24. ayet, insan yediklerine bir baksın der. Bedeninize aldığınız gıdaların sadece dışının temiz olması yeterli değildir. Pazardan aldığınız sebze ve meyveler size gelene kadar hangi frekanslara maruz kaldığını bilemezsiniz. Onları bedeninize almadan önce arındırmak sizin elinizdedir. Afiyetle yediğiniz kebaplar masanıza servis edilmeden önce bir canlıya aitti. O canlının yaşadığı tüm süreçler ve yaşadığı ızdırabın tamamı önünüzdeki kebabın içindedir. Birazdan onu afiyetle yiyip kendi bedeninize alacaksınız ve o ızdırabın frekansına bürüneceksiniz. Nahl suresi 10. ayet. Sizin için gökten su indiren O'dur. İçecek su ondandır. Hayvanlarınızı otlattığınız bitkiler de o su ile yetişir. Günümüzde su ile tedavi oldukça yaygındır. Basınçlı su masajları, suda yürüme, hidro ve termoterapi yöntemleri ve benzeri yöntemler kullanılarak su ile tedavi yapılmaktadır. Abdest almak hem ruhu hem bedeni rahatlatır. Çünkü abdest alırken suyun bedenimize dua ile birlikte alıyoruz.
Abdest alırken okunan duaların oluşturduğu su kristallerinin frekansı bedenimize yansıyor. Suyun ciltle teması sinir uçlarını uyararak eklem ağrılarını, migreni, kas tutulması gibi birçok hastalığın tedavisinde çözüm olduğu görülmüştür. Suyun mucizeleri anlatmakla bitmez. O mucizelerden faydalanmak bizim elimizdedir. Bir sonraki videoda suyu nasıl kodlayacağımızı anlatacağım. O zamana kadar ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun ki yaydığımız frekanslarla bir senfoni oluşturalım.